Gençler selam. Bugün trade ile alakalı, yani teknik analizle alakalı pek bir şey konuşmayacağım sizle. Ufak bir önemli duyuru. Artı size bu trading e, şeyinin trading olayının Türkiye'de saçma işleyişini anlatacağım size biraz. Ya aslında bu videoda çok teknik analizle alakalı bir şey yok. Biraz kendimle ve Türkiye'deki bu trading camiasıyla alakalı konuşacağız. Size ben ufak bir özet geçeyim. Bu ülkede, Türkiye'de trading camiası bazı insanlar var. Onlar hariç, kesinlikle onları katmıyorum. Çok iyi insanlarımız da var. Çok iyi traderlarımız da var. Öğretenler de var. Onları katmıyorum ama genel olarak konuşuyorum. Çöplük. Tamamen çöplük. İsim falan vermeyeceğim ama çoğu ya size VIP grup satmaya çalışır. Çoğu ya indikatör satmaya çalışır. Çoğu ya eğitim satmaya çalışır. Bu adamların, bak net konuşuyorum, hiçbiri genel olarak trading'den bir bok anlamıyor. Bu adamların çoğu bu işten hiçbir şey anlamıyor. Sadece bu işin pazarlama kısmındalar. Bunlar size hayal satarak, böyle bedavadan hızlıca zengin olunacak hayali satarak sizin paranızı sömürmeye çalışıyor. Madem sen bu kadar tonla para kazanıyorsun bu işten, trading'den bu kadar vaat ettiğin kadar paralar var. Senin ne işime 50 dolara VIP satıyorsun, 100-200 dolara, 500 dolara eğitim satıyorsun diye sorarlar adama. Türkiye'de arkadaşlar bu işi öğrenmeye çalışmak özellikle sıfırdan gerçekten çok zor. Benim bu işi bedava yapmamın, gerçekten söylüyorum, tek sebebi bu. Oğlum bu kim yazıyor ya? Geldim, kusura bakmayın. Dediğim gibi bu insanların tek amacı sizden, üstünüzden para kazanmak. Trading'i anlıyormuş gibi gösterip sanki hani trading'den bir başarı varmış ya da bir şeyden anlıyormuş gibi yapıp sizin üzerinizden para kazanmak, indikatör satmak, en temel bilgileri bile size satmak. Çoğu insanda gördüğüm Türkiye'de, bak dediğim gibi çok iyi insanlar da var. Onları kesinlikle dışarı alıyorum bu konuştuklarımda. Onlar zaten kendini biliyor, o yüzden söyleme gereği yok ama genel olarak konuşuyorum %85'i için. Bu insanlar genelde olması gerekenden daha karmaşık anlatıyorlar bu işi. Bak bu iş zor. Okey, dur şu Discord'u kapatacağım artık ya. Bu iş evet zor. Ama bu işin zor kısmı psikoloji ve risk yönetimi. Teknik kısım, bu teknik kısım illa öğrenilir. Yani teknik kısmı öğrenmek, oturtmak gene kolay. Psikolojiyi oturtmaktansa. Bizde ise Türkiye'de tam tersi. Psikolojiyi adamlar siktir ediyor, unutuyor. Teknik kısmı parayla çatır çatır satıyorlar. Sanki sizin ihtiyacınız olan daha fazla teknik bilgiymiş gibi size lanse ediyorlar. Ama böyle bir şey değil aslında. Sizin ihtiyacınız olan psikoloji.
Ben bu işe ilk başladığımda, bu işi öğrenirken bu kaynak eksikliği Türkiye'deki benim canımı çok sıkmıştı. Tam ICT konseptlerini kullanıyor olabilirim. Başka bir şey kullanacak olursunuz. Başka bir şeyde de aslında çok büyük eksiklik var. Hepsinin gözünü para bürümüş. Bak ben bu işi parayla yapanlara, hani bildiği şeyi parayla satanlara hiçbir şey demiyorum bu arada. Biraz kaydım biraz <laughs> önce ama anlayıp da bu işten para kazanıp, kanıtlanmış şekilde bu işten para kazanıp bu işte eğitim veren adama ben okeyim. Ama sen bir bok anlamadan insanları kandıra kandıra para kazanmaya çalışıyorsan orada bir duracaksın. Şimdi bunları neden anlattım? Arkadaşlar benim kanalım bedava. Discord'um bedava. Bütün sosyal mecralarım bedava. Kurduğum topluluk, kurmaya çalıştığım topluluk bedava ve hep bedava kalacak. Hiçbir şekilde eğitim falan paralı olmayacak. İleride de 100 bin takipçim olsa da paralı eğitim olmayacak. Bu kadar net konuşuyorum. Ben Türkiye'deki bu kaynak eksikliğinden ilk öğrenmeye başladığımda çok sinirimi bozmuştu. O yüzden ben bu kanalı açtım, bedava yaptım. Şimdi size elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Gruba analizlerimi atıyorum, işlemlerimi atıyorum, videolar çekiyorum, ediyorum. Şimdi çoğu insan özellikle ICT konseptlerinde bu anlattıklarım çoğu kanalda yok. Bazı insanlar bunları anlatıyor ama parayla anlatıyor, kursta anlatıyor, mentorluk vererek anlatıyor. Bazı ICT ile alakasız olan trading kanallarında da mesela adam siktir boktan indikatör satacak. Adam mesela benim videomu görüyor. Discord'a giriyor, bakıyor bedava, işlemlerimiz tutuyor, o oluyor, bu oluyor. Adamlar siktir ediyor indikatörü, geliyor bana. Ya ister istemez hedef haline geliyoruz. Şimdi dediğim gibi bugün ya işte birisi böyle videolarımızı falan şikayet etmiş. Öyle çoğu silindi, geri yükledim hepsini, sıkıntı yok. Sizden ricam beni sosyal medya hesaplarımı dikkatle bakın. Hani takip edin, şöyle yapın, böyle yapın. Takipçi dilenmiyorum bu arada, yanlış anlamayın. Hani burası kapanır, Discord'um açık olur. Discord kapanır, TikTok'um olur. TikTok kapanır, Insta'm var. Ya en kötü bir şekilde ben size tekrardan ulaşırım. Dediğim gibi ben bu insanlara artık kafayı taktım. Bu kadar ben battığını tahmin etmiyordum. Bazen biliyorsunuz ben böyle sürekli kanıt atıyorum. İşte fon hesabındayken fon hesabının şeyini gösteriyorum. Para çekiyorum, işte dekontu gösteriyorum, onu gösteriyorum, bunu gösteriyorum. Bir sürü bir şey kanıtlama çabasındayım. Çünkü yani bunlar o kadar çok taktılar ki bana bu çoğu bu işi yapan insan. Yani şimdi diyebilirsiniz abi sen kafayı mı kırdın, şey mi yaptın diye de.
Gerçekten söylüyorum. Bak bu sektör bildiğinizden daha karanlık. Yani bu adamlar işi olabildiğinden daha da karmaşıklaştırarak size anlatıyor ki bilerek kurs satmak için. Bak ciddi söylüyorum. Çoğunun ben kim olduklarını ifşalamayacağım ama çoğu bunu bilerek yapıyor. Bu indikatörle sanki başarısız olacaksınız. Yani sanki o indikatörü, sanki o kursu almazsanız başarısız olacakmışsınız gibi lanse ediyor çoğu insan. Sanki böyle gizli bir şey varmış gibi size böyle sunuyorlar sürekli bunları. Öyle bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Trading bedava öğrenilir, bedava öğrenebilirsiniz. Psikoloji kısmı zor. Onu da kendiniz oturtacaksınız zaten. Onu hiçbir yerden alamazsınız. Dediğim gibi bu insanlar sürekli benimle uğraşıyor. Ama abiniz bildiğiniz gibi pes eden biri değilim. Ben de onlarla uğraşacağım. Ben de bu bedava videolara devam edeceğim. Daha çok video gelecek, daha çok işlem gelecek Discord'da, üzgünüm. Şimdi bunu neden söylüyorum? Artık adamlar şey yapmaya başladı. Kafayı kırmaya başladılar. Çok çok başka yerlerden saldırıyorlar. Yani değişik değişik. Yani hiç beklemeyeceğim şeyler oldu bugün. Neyse ki çözdük. Allah'tan anlayışlı bir arkadaşımızmış. Hani adamlar nereden şey yapacağını şaşırdı yani. Hani ben kimsenin ekmeğiyle oynamak istemem ama sen insanlara umut işte hayal şeyi yapıyorsan, hayal ürünü satıyorsan insanlara, işte bu indikatörü alınca, bu mentorluk kursunu alınca şöyle olacaksın, böyle olacaksın diye kurs satıyorsan ben de sana dur derim. Hele özellikle bu kadar öğrenci varken, bu kadar Türkiye gibi bir yerde zaten dolar olmuş 32 lira. Sen ne diye adama 1000 dolara, 2000 dolara mentorluk veriyorsun da internette bedava olan bilgiyi satıyorsun da bir de 10 senedir, 5 senedir tecrübem var diyorsunuz da böyle mentorluk satıp böyle para kovalıyorsunuz ama milletten. Bir akıllı sensin kanka aynen. Yok indikatör satmalar, onlar bunlar. Yani dediğim gibi bunlara asla prim vermeyin. Türkiye'de bu işi öğrenmek gerçekten bu kitle yüzünden çok zor ama ben size temin ederim bunların hepsini teker teker düzelteceğim. Dediğim gibi inşallah seneye bu zaman bu videoya baktığımda kanal büyümüş olur. Güzel temiz bir trading kitlesi oluşturmuş oluruz ki şu an Discord çok güzel gidiyor. YouTube da çok güzel gidiyor. Takipçi makipçi olarak konuşmuyorum. İnsanlar çok güzel öğreniyor. Çok güzel gelişiyorlar. Benim çok hoşuma gidiyor bu. Hepinizi tebrik ederim. Bu işi öğrenen, fonlanan, fonu geçtim, kendi hesabından para kazanan, anlattıklarımı uygulayan, öğrenen ya da anlattığımdan başka şeyler yapıp da bizim grupta böyle güzel kitleye dahil olanlar var. Hepinize çok teşekkür ederim yanımda olduğumuz için.
Ben size söylüyorum. Bugün videolar gidince çoğu insan şey yaptı. Hani kanal kapanacak mı, şey mi olacak, paralıya mı dönecek falan tribe girdiler. Hayır, paralıya dönmeyecek. Ama olur da bir ihtimal kanal kapanır, bir şey olur, şey olursa dediğim gibi benim sosyal medya hesaplarımı takip edin. Ben bunlarla uğraşmayı bırakmayacağım. Uğraşmak dediğim hani burada kafanızı açmam yani bir daha hani işte benimle uğraşıyorlar, şöyle oluyor, böyle oluyor diye. Sadece daha fazla video atacağım yani, uğraşmak dediğim o. Dediğim gibi sakın ola sakın bu tuzağa düşmeyin arkadaşlar. Size söylüyorum. Kimsenin ne ya kimsenin ekmeğini şey yapmak da istemiyorum bir anda ama gerçekten çoğu aldığı parayı hak etmiyor ya. Sizin zar zor kazandığınız o paraları hiçbiri hak etmiyor ya. Bir insan trading'den kazanıyorsa trading'den kazanır. 100 dolara, 200 dolara kurs satmalar, indikatör satmalar. Tamamen şey işi ya. Tokat yani. Dediğim gibi bu adamlara sakın prim vermeyin. Bu iş tamamen bedava, öğrenebilirsiniz. Benim kanalımdan ya da beğendiğiniz başka, benim önerdiğim başka kanallar da oluyor. Discord'dan bakabilirsiniz. Onlardan izleyin. Benden izleyin. Dediğim gibi her zaman bedava olacak. Ben her zaman sizin yanınızdayım. Hepinizi teker teker bu işi bedavaya sizi öğretmeden bak kendimden çok eminim çünkü 2 hafta, 3 hafta, bir ay, 2 ay başlayan insanlar çatır çatır anlamaya, para kazanmaya başlıyor. Ben para kazanmanın garantisini veremem bu arada, yalan yok. Şimdi ben size hiçbir şekilde para kazanmanın garantisini veremem ama en azından şu gördüğünüz grafikteki fiyatı daha rahat okumanın garantisini verebilirim. Ne yapacağınızı, yönü, mönü, hani finansal bir okur yazarlık size bir kazandırabilirim. Yani en azından bir bilgi size verebilirim. Psikolojiniz, risk yönetiminiz uyuyorsa siz parayı kazanırsınız, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi bu da böyleydi. Bu gerizekalılara asla prim vermeyin. Hiçbir şeyini almayın bana kalırsa. Ya hak edenler var şimdi, yalan yok. Bazıları hak ediyor. Güzel içerik veriyorlar. Hani adam parayla satıyor ama mesela çok güzel içerik veriyor, şey veriyor. Onların da hakkını yemeyeyim. Bazıları şeyden dışarı ama genel olarak konuşuyorum. %85'e 90'ı rezil durumda, rezalet durumda. O Telegram gruplarındaki VIP'leri falan, VIP grupları falan saymıyorum zaten. Adam tek işlemde %200 PNL atıyor da sonra 20 dolara, 30 dolara VIP grubuma girin diye ağlıyor. Ya siz bu insanların aklıyla oynuyorsunuz yani. Böyle bir video yapmak istedim bugün olan tatsız olayın üstüne. Teknik analizle <laughs> alakalı pek konuşmadık ama bu da böyle bir video olarak kalsın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Podcast tarzı bir video <laughs> oldu ya bu. <laughs> Neyse, böyle şeyleri beğenirseniz daha devamı gelir arkadaşlar. Görüşmek üzere.